setlerde cam sil falan sıkıyorlar yani. Yenmesin diye mesela.
Sizin set olmasın abi.
Ne?
Sizden sürekli şey kuruluyor çünkü.
Hayır değil canım, bazı setlerde diyorum.
Yenmesin diye.
Görmüşlüğüm vardır.
Bayağı zehir koysunlar yani.
Tabii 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 görmüşlüğüm vardı ama bizim set de çok güzeldir.
Yenmiş.
Evet.
Ya manşet ya.
Hani yemeği, sanat grubu muhteşem çalışır.
Bir dakika, dizi oyuncularının yemeklerini cam sıkılıyor.
Yapanlar var ya tabii doğru.
Başkası var var. Çünkü şey yani aşırıyorlar, götürüyorlar. Özellikle sinema filmlerinde yapılır.
Tabii.
Çünkü tabii.
Ha.
Özellikle sinema filmi. Bizim setinde kahvaltıları çok meşhur yani.
Ne güzel.
Geniş aile yani ve o kadar muazzam ki mükellef sofra yani.
O masa acayip yani.
Biz yemek yemiyoruz, oraya oturuyoruz abi.
İzliyorsunuz orayı.
Tabii takılıyoruz hemen sahne başlayınca götürüyoruz böyle yani.
Ya götürmek lazım.
Ay sahur saati yaklaştı.
Bu da işte gerçekçi oyunculuk, gerçekçi oyunculuk böyle. Peki enişte futbol düşkünüymüş. Enişte konusunda sormayacaktık ama sen Fenerbahçe'sin değil mi?
Ben milli takımlıyım.
Hı-hı.
Ne oldu da döndün şimdi milli takıma?
Ya ben hani öyle bir Fenerbahçe'de voleybol oynadım, Galatasaray'da yüzdüm ama
Sen Fenerbahçe voleybolda oynamadın mı? Bir de Beşiktaş koysaydın hakikaten böyle Trabzonspor, Sivas falan.
baba tarafından Trabzonluyuz.
Ha tamam oldu o zaman.
Trabzonspor'a karşı da ilgim var.
Tamam. Dün maçı izledin mi?
<laughs> Yok, izlemedim.
Dünkü maçı izledin mi? 3 tane çaktık tabii. Yani buradan da sevgili Ertem kardeşimi öpüyorum.
Tebrik.
O çünkü maç boyunca Kazım öptü, ben de kendisini öpüyorum. <laughs> Hakikaten enfes. Aslında magazine manşet çıkartmada hakikaten üstünde yok. Yani verdiğin her demeç bir şekilde magazine manşet oluyor. Nasıl bir şey bu ya?
Yani sorulan soruya verdiğim cevaplarla doğru orantılı.
Ama sen normal cevap vermiyorsun. Yani hani bir normal cevap var, bir de hani hakikaten böyle ben buradan bir manşet çıkartırım şey var.
Yani soruya göre de tabii ki fikrim neyse ben savunduğum şeyi ve inandığım şeyi de söylemekten çekinmeyen bir insanım ama hani öyle eleştiri işte bir insanı yermek için veyahut da bir insanın onurunu kırarak işte ondan sebepleneyim anlamında asla öyle bir şey yapmam. Sadece işte bana bir de hemen her konuda soru sorulur. Yani siyasi konularda da sorular soruluyor.
Ona da geleceğim. Peki hani böyle polemik sever misin? Var şimdi biliyorsun öyle tartışma programlarında öyle tipler var. Yani polemik yaratıyorlar, bağırıyorlar.
Yok, yok. Açıkçası polemikten hiç hoşlanmıyorum. Beslenmiyorum da zaten bundan. Ama söylediğim sözler evet dediğin gibi o biraz da bence zekayla doğru orantılı. Yani ne sorulduğuna ve nasıl cevap verdiğine bağlı.
Vallahi yine cesaretle de orantılı. Hani senin karşına çıkan, şu cüssenin karşısına çıkabilmek için, yani polemiğe seninle girebilmek için <laughs> hakikaten cesur olması lazım insanların. Bir telefon...
Yok, bence cesaretten önce bilgi önemli.
Ha, bilgimle ezerim diyorsunuz. Peki devam edelim buradan. Telefon numuz var. İyi akşamlar efendim.
Alo.
İyi geceler, buyurun efendim.
İyi geceler.
Ayşe Azak Okçuoğlu bizi Ankara'dan arıyor. Hoş geldiniz aramıza.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi valla. İşte şükür böyle arkadaşlarla toplandık. Altın günü yapıyoruz.
<laughs> Güzel. <laughs>
Eyvallah. Buyurun.
Herkese iyi geceler diliyorum önce
İyi geceler.
İyi geceler. İyi geceler.
konuklarınıza. Benim Bülent Bey'e bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Evet, Ulvi'yi hemen bağlıyoruz siz de şu anda.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Sağ olun, ben de iyiyim. Benim size sorum şu olacak. Dizideki Ulvi karakteri belki herkes sormuş olabilir ama gerçek hayatta üzerinize yapıştı mı?
Evet.
Ve böyle bir insanı tanımış olsaydınız sinirlenmeden durabilir miydiniz ya da dövmeden diyeyim.
Gerçek hayatta.
Evet. <laughs>
Kafayı çemçirtir miydin, çemçirtmez miydin onu soruyor.
Sıyırırdı herhalde ya. Sıyırırdım yani.
Bence de yani sıyırmamak elde değil. <laughs>
<laughs> Sinir bozucu bir şekilde.
<laughs> Ayşe de ama bak nezaket göstermeye çalışıyor kız.
Evet, evet, evet.
Sıyırmam.
Efendim?
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda tam olarak?
Ayşe... Heh.
Ben ne düşünüyorum? Yani benim de böyle bir arkadaşım olsa, hani kan kardeşim olsa herhalde ben de çıldırırım diye düşünüyorum.
Evet. Yani işte yani sempati tarafları var ya böyle.
Evet.
Onu o birazcık tolere ediyor yani.
Evet.
Ayşe Hanım çok özel değilse evli misiniz efendim?
<laughs> Efendim. Efendim?
Evli misiniz efendim?
Evliyim ben. Hı hı.
Peki Ulvi gibi bir eşiniz olsaydı nasıl olurdu?
Olmazdı.
<laughs>
<laughs>
Ya yürümezdi.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Yürümezdi.
Çok teşekkür ediyoruz
Eyvallah.
Ay, süper.
bağlandığınız için. Sağ olun. Eksik olmayın. Peki sen 80'lerde Çocuk Olmak kitabında
<laughs> Olmazdı.
Ha evet.
Bülent bir yazın var senin. Bize 80'lerde çocuk olmayı 3-4 maddeyle anlatsana. Hatırlamak isterim.
Abi 80'ler bende ne çağrıştırıyor? İşte 12 Eylül'ü çağrıştırıyor. Ondan sonra evet direkt yani onu evet onunla başlıyor ve hala da devam ediyor sancısı yani kahrolası neyse.
Daha kafadan zaten öyle giriyoruz. Çünkü onunla başlıyor.
Sonra tatil kitapları aklıma geliyor, tamam mı? Ve Ağustos Böceği ile Karınca hikayesi aklıma geliyor illaki ki yani yazıda da o vardı. İşte öğretmenlerimiz, yani ilkokul öğretmenlerimiz illaki işte karınca olun. Yani karınca olmamız için bizi eğitirlerdi ve ona salık verirlerdi. Bunu tatilde mutlaka oku çocuğum vesaire falan. Ama işte biz hani Ağustos böceğini çok böyle şey yaptık, anlatabiliyor muyum? Tukaka yaptık, tembel, şu, bu, çalışmıyor, bilmem ne etmiyor.
Güzeldir ya Ağustos böceği.
Ağustos böcekti güzel abi, niye?
Sesi güzeldir, aryası güzeldir yani.
Güzel, saz şairi yani. Hani sanatçı ruhlu, anlatabiliyor muyum?
Saz şairi güzelmiş.
Evet.
Güzel ya.
Biz de Ağustos böceği
Sen onun izinden git.
Ben de onun izinden gittim abi.
olmaya karar vermişiz yani.
Tam tersi oldu.
<laughs>
Evet, Ağustos böceği izi, cırlamaya devam yani.
Nerelisin baba?
Aslen Giresun.
Giresunlusun.
Hı.
Güzel ya. Karadeniz havasından tabii o zeka var.
Güzel ya. Süper.
Belli ediyor kendisini.
Hı.
Nadide sen Konyalıydın değil mi?
Ailem Konyalı, aslen Konyalılar. Ben İstanbul doğumluyum ama Konyalıyız işte.
Hı. Lahana yiyor musun hala?
Yok.
Bıraktın mı?
O kadar yedim ki.
Gaz mı yaptı? Ya hakikaten bir şeye girmişsin kıvama.
<laughs>
Hani burada gözlerimle görüyorum sevgili seyirciler. Böyle, ama şey böyle hani alıcı göz değil.
Hı hı.
Normal hani gördüğüm gözle.
Hı hı.
Hakikaten bir daha hiç kilo almadın galiba değil mi?
Almadım. Bir de Power Plate girdi hayatıma.
Oo.
Power Plate gerçekten çok iyi etki etti. Bundan 3 yıl önce sigarayı bırakmış olmak, o çok güzel.
Hı hı.
Zaten alkol hiç almam.
Hı hı.
Böylelikle tabii ki çok daha sağlıklı, çok daha iyi görünüyorsunuz.
Peki sağlıklı ve iyi görünüyorsun ama değişiminde ben saf bir popçuyum artık. Yani sadece pop yapıyorum diyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Aslında diğer yaptığın işte popüler müzikti.
Popüler müzikti ama algılanış konusunda bir problem yaşadık. O da şundan dolayı, evet, kesinlikle <laughs> stratejik bir hataydı.
Bu da stratejik bir hataydı değil mi? <laughs>
Şöyle ki albümün 5. şarkısı patladı içinden. O da Konyalıydı. Sanki ben hani Türkü söylüyormuşum veya fantazi söyleyen birisiymişim gibi. Tabii keşke söylesem. O da başka bir şey ama yaptığım iş o değil. Yaptığım iş pop şarkıcılığı. Biraz daha Türk müziği tınıları olan bir pop. Asla fantazi de değil. Ama gitgide değişti. Her şey değişti. Hayat değişiyor.
Artık daha mı keyif alıyorsun?
Fikirleriniz değişiyor. Ben şimdi klasik Türk müziği...
Sen değişmiyorsun, hala çok gençsin ya maşallah zaten. Hala öyle demeyelim.
Teşekkür ederim.
Zaten doğum tarihine bakıyorum gençsin.
Klasik Türk müziği okumaktan da çok keyif alıyorum. Yabancı şarkılar okumaktan da keyif alıyorum.
Ama bir karar ver şekerim. Yani hani bir tanesinde gideceksin.
Sahnede ama sahnede.
Ha, sahnede anladım.
Ama en çok sevdiğim şeyler Sezen şarkıları, Ajda şarkıları çok seviyorum.
Sezen'in son kasetini dinledin mi?
Dinlemez olur muyum?
Peki. O zaman unuttun mu beni tüm sevip de kavuşamayanlar için geliyor. Neyse bunu bir kenara koyuyoruz. <laughs> Bunu bir kenara koyuyoruz. Burada Laf Çok Haber Ajansı ünlülerin maskelerini düşürüyor. Buradaki dört konuğumuzun da maskesini düşürdü. İşte son dakika haberleri bulduk getirdik.
Oo.
Nadide Sultan'ın diploması sahteymiş. İTÜ Konservatuvarı'ndan diploma aldığını açıklayan Nadide Sultan'ın aslında bu bölümü hiç okumadığı, tüm bunların Nadide Sultan'ın takıntılarından kaynaklanan bir kurmacı olduğu ortaya çıktı. Nadide Sultan çocukluktan beri konservatuvara gitme hayali yüzünden ve arkadaşlarının onunla sürekli ne oldu senin o iş, herkes girdi bir sen giremedin diye dalga geçmesi üzerine böyle bir kandırmacının içine girmiş. Arkadaşının kartıyla her gün fakülteye giren şarkıcı özellikle kantinde ve teneffüs aralarında derslik kapısında görünmeye özen göstermiş. Onur listesine ise asetatlı kalemle ismini yazmış. Mezuniyet balosundaki fotoğrafını da bir arkadaşa bakıp çıkacağım ben ya diye girip çektirmiş. Deniz Oral bahis oynatırken yakalandı. Deniz Oral yakayı ele verdi. Evinin kirasını mahalledeki çocuklarla para karşılığı oynadığı, bilgisayar oyunlarından kazandığı parayla ödeyen, daha fazla kira vermemek için çalıştığı tiyatronun kulisinde kalan, battaniye almamak için hayvan kostümlerini giyerek uyuyan Oral, tiyatro izlemeye gelen çocukları sahneye çıkarıp sandalye kapmaca oyunuyla bahis oynatınca yakayı ele verdi. Tutuklanan Deniz Oral'ın üzerinden 300 tane 250 kuruşluk metal para, 10 lira değerinde kağıt para, 23 tane lollipop şeker, 3 Barbie bebek, 1 adet çıngıraklı diş kaşıma oyuncağı, 2 oyuncak tabanca, 1 kutu yoğrulmaya hazır plastik hamur çıktı. Olayı duyan Metin Akpınar, beter olsun, Manchester maçının yerine papatyamın verilip verilmeyeceği gibi birçok konuda bahis oynatırdı bize. Ancak mahallenin gürbüz bebeklerine emekleme yarışı yaptırıp bahis oynatınca durumun vahim olduğunu anladım. Keşke bu bahisten kazandığım parayı ödeseydi de öyle tutuklansaydı. Çok ayıp etti dedi.
Tuğba Özay haksız rekabetten aranıyor. Daha önce manken, şarkıcı, oyuncu, balerin kimlikleriyle tanıdığımız Tuğba Özay'ın kendini tutamayıp tüm mesleklere atılması ve dolayısıyla haksız rekabet yapması üzerine Rekabet Kurulu "Alo Tuğba Özay'ı gördüm" hattı açtı. Rekabet Kurulu Başkanı 500'e yakın çalışanımızı peşine taktık. Yine de yetişemiyoruz. Her dakika başka bir yerde, başka bir meslekte görüyorlar ve esnaf bundan şikayetçi. Önünü alamıyoruz dedi. Özay yapılan ihbarlarda Suadiye'de limon, Ortaköy'de kuş yemi satarken, Fatih'te tencere kalaylarken, Etiler'de günlük temizlik işçiliği, Kadıköy'de dolmuşlara değnekçilik ve son olarak da Kırşehir'de köşeklik yaparken ihbar edilmiş. Ayrıca Trabzon'daki bir ev sahibinin evine giren hırsızın eşkalinin de Tuğba Özay'a tıpatıp benzemesi yok artık dedirtti. Bülent Çolak'ın ailesi cidden genişmiş. Basına yaptığı tüm açıklamalarda ailesiyle zaman geçirmekten çok hoşlandığını anlatan Geniş Aile dizisinin ulvisi Bülent Çolak, Yeşilköy'deki bir evden 3 Rus kadınla çıkarken magazin muhabirlerine yakalanınca "Arkadaşlar, Olga benim süt annemin kızı, Natasha ise kardeşim, Ivana niye geldi onu bilmiyorum bile ama iyi ki de gelmiş, kendisi haminnemin kızıdır. Burada açıklanacak bir durum yok, ailemle vakit geçirmem suç mu?" dedi.